Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çocukken aldığımız saçma sapan ürünler, yani ilginç ürünleri deneyeceğiz bugün. Bugün elimde topiler var. Daha önce de açmıştık. Ama böyle şöyle bir nostalji videosu yapalım dedim. Aklıma böyle bir video fikir geldi. Ve o yüzden arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu seri birinci bölüm arkadaşlar. Daha bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yani istiyorsanız bu arada kaç aydan beri yüzümü göstermiyordum ve bu sefer yüzümü gösterdim, evet. Şu anda arkadaşlar evet, yani bugün bu videoda ya yüzümü göstereyim dedim. Neden? Arkadaşlarımız da yani neyse yüzümü bayağı bir görmüyordunuz. Yani <laughs> kaç videodan beri yüzümü göstermiyorum. Yani bayağı bir videoda yani bir 7-8 videoda yüzümü göstermiştim ama artık göstermiyorum demiştim. Yani artık gösteriyoruz. Evet, yani konuşmadan sonra açalım hadi. Bak abi çok güzel. İlkinden başlayalım. Ah, bakın topi oyuncak yumurtlayan sütlü çikolata. Açalım. İlk yumurtayı açalım burada. Bunlar eskiden sarıydı. Bakın. Çikolata dağıldı. Oyuncağımızı hemen açacağız. Çikolata biraz dağıldığı için. Evet şöyle. Çikolatamızdan bir ısırık alalım. Güzel. Aha! İlkinden böyle bir şey çıktı. Hemen yapalım. Evet, ilk oyuncak şöyle bir araba. Ben burada kitabı göstereyim. Arkadaşlar 2 saatten beri ara ara, evet şöyle. Şöyle arabamız var. Şöyle hangi seridenmiş bu bakalım. Şöyle yarışçı arabalar. Küçük araba şu anda. Son yumurtamızı açalım. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Sonuncudan bakalım, inşallah güzel bir şey çıkar. Umarım. Öyle hissediyorum. Bunun paketini biraz daha zor açtım.
Yumurtayı koyalım. Etrafa çikolata oldu ve aha. Bakalım ikinci yumurtamızdan ne çıkacak. Ya <laughs> ikinciden aynı yine araba çıktı. Bu ne? <laughs> İkinciden de aynı araba çıktı. Hemen yapalım. Evet, bitirdim. Aynı arabalar. <laughs> Biraz aynı çıktı ama neyse olsun. Güzeldi yani, güzel arasında neyse. Arkadaşlar evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet, bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yeni yeni videoları da gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.